Yani ben zaman zaman ilçelerimizi, normal küçük esnafımızı, sanayi esnafımızı, pazar yerlerimizi ziyaret ediyoruz. Halkın nabzını tutmaya çalışıyoruz. Ekonomik durumunu gözümüzle görmek istiyoruz. Dün Ortaca'daydık. Ortaca'da küçük esnafımızı ziyaret ettik. Yani o insanlar açıkçası çok perişan durumdalar. Eğer 10 arkadaşımızla şöyle söyleyeyim, 10 arkadaşımızı görmüş isek bunun 5'i dükkanını kapatmayı düşünüyor. Diğer 5'i de ayakta kalmaya çalışıyoruz diye söylediler. Bugün de Marmaris'teyiz. İlçe teşkilatımızla birlikte Ali Bey, ilçe başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimizle birlikte esnafımızı ziyaret ediyoruz. Pazar yerine ziyaret ediyoruz. Siz de şahit oldunuz. Alıcıdan ziyade satıcı var. Çok fazla alıcı yok. Belki çok erken saat olduğu için olabilir. Öğleden sonra belki daha yüksek olabilir ama insanlar genel olarak tedirginler. Sokağa çıkmak istemiyorlar. Gördünüz birçok yerde insanlar fiyatlardan şikayet ettiler. Yani ne olacak bu etiketlerin hali şeklinde. Yani üreticide de benzer bir şikayeti var. Üreticide girdilerin pahalı olduğundan, ilacın, gübrenin, tohumun vesairenin pahalı olduğundan şikayeti var. Bunu dinliyoruz. Vatandaşımızı dinliyoruz. Bunun çözüm önerisini birlikte inşallah bulmaya gayret sarf edeceğiz. İYİ Parti olarak biz baştan beri söylediğimiz şeyler var. Küçük üreticiyle ilgili olarak hükümetin bu dönemde çok fazla destek olması gerektiğini söyledik ama çok dinletemedik. Perişan insanımız çok perişan. Yani bütün Anadolu'yu da geziyoruz. Yani ben 2 gün önce Ordu'daydım. Oradan Trabzon'daydım. Oradan işte buraya geldik. Yarın nerede olacağız? Aynı şekilde başka yerde olacağız. Türkiye'nin her tarafı aynı hemen hemen ki bizim bölgemiz biraz daha iyi düşünün.
Efendim bir de virüsün bir anda patlaması.
Hükümet rakamları patlattı, öyle diyelim. Virüs zaten çok yaygındı. Tedbir alınmadı, gerekli tedbirler alınmadı. Zamanında ta ilk zaman Sayın Genel Başkanımız söyledi. Dedi ki 3 haftalık tam bir karantina dönemi olsun. Her şey kısıtlansın 3 hafta ve virüsü izole edelim. Virüsün yayılma hızını azaltalım denildi. Ama dinlenmedi o zaman. Dinlenmeyince virüs yayılma hızını katlayarak devam etti. Şimdi artık önü alınamaz bir halde. Rakamları bir kısmını açıklamak durumunda kaldılar. Vaka sayısını açıklamak durumunda kaldılar ama Emin olun ki ölüm sayısını hala da açıklamıyorlar.
Efendim dediğiniz gibi küçük esnaf gerçekten zor durumda. Yapılandırma çıktı işte devlete borçlar için vergi vesaire SSK. İnsanlar yapılandırsa bile taksitlerini ödeyemeyecekler.
Ödeyemeyecek.
Bunlarla ilgili bir çalışmanız olacak mı parti olarak?
Yani zaten yapılandırmayı biliyorsunuz söyledik onu.
Evet.
Yani karşılıksız hibe niteliğinde küçük esnafa yönelik belli bir rakamın verilmesi lazım. Hani biz rakamı söyledik ama hükümet takdir etsin ama hibe şeklinde küçük esnafımızın ayakta kalabilmesi için buna ihtiyaç var dedik. Onlar kredi, normal faizle kredi vermeye tercih ettiler. O kredilerinde şimdi ödeme dönemi başladı. Ödeyemeyecek vatandaş. İşte dün ziyaret ettim, birkaç tane arkadaşımız almış, birkaç esnafımız almış kredi. Ödeyemeyeceğim diyor. Taksit dönemi gelmiş, ödeyemeyeceğim. Ne yapacak bu insanlar? Yani iç içe geçmiş bir katmerli ekonomik problem var Türkiye'de. Sadece ve sadece şeyle alakalı değil, pandemiyle alakalı değil bu. Uygulanan yanlış ekonomik modelle alakalı bir şey diye düşünüyorum.
Bir de Marmaris'te sık sık ziyaret ediyorsunuz.
Evet, Marmaris'i değil her tarafı ziyaret ediyoruz.
Evet. Evet.
Vatandaşımızla buluşuyoruz, vatandaşımızla dertleşiyoruz. Bir nevi aslında dertleşiyoruz. Yani siz çekim yaptığınız için insanlar biraz çekiniyor. Normal siz gittikten sonra esas dertleşme o zaman başlayacak. Çekim yapılmayınca başlayacak. İnsanlar içlerini döküyor, tamam mı? Sıkıntılarını anlatıyorlar. Biz de dinliyoruz. O sıkıntılarla ilgili onları topluyoruz, mecliste dile getiriyoruz. Yani gezdiğimiz yerlerdeki problemleri mecliste soru önergesi şeklinde, araştırma önergesi şeklinde, meclis konuşması şeklinde veya birebir ilgilisiyle görüşerek, yani ilgili bakanla veya genel müdürlerle görüşerek çözmeye gayret sarf ediyoruz. Bir nevi bu ziyaretler vatandaşın dertlerini ve problemlerini dinleme ziyareti ve onları not etme ziyareti şeklinde. Adı çıkartıldı. Bitti o işler. Yani o ne teşkilatlarımızı etkiliyor, ne vatandaşı etkiliyor. Bireysel bir şey haline geldi. Çıkartılmak istendi, kriz çıkartılmak istendi. İYİ Parti'nin yükselişe geçtiği dönemde kriz çıkartılmak istendi ama sonuç alamadılar. Gördüğümüz o.
Evet.
Bizim ismimizin geçmesi çok önemli değil.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Sayın İlçe Başkanımız ziyaretle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Görüşürüz.
Zaten vekilimiz kısaca özetledi.
Bak,
Bizim ziyaret amaçlarımız vatandaşımızın dertlerini dinlemek. Onları vekilim sayesinde, vekilim aracılığıyla genel başkanımızın grup toplantılarında gündeme getirmek. Amacımız bu şu an.
çok teşekkür ederiz.
Nasılsın, iyi misin?
Metin Ergun, İYİ Parti Muğla Milletvekili. Allah sağ olun. Sen hangi köydensin? Yenice'den. Allah bol kazanç versin. Hayırlı pazarlar.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Metin Ergun, İYİ Parti Muğla Milletvekili. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, çok teşekkür, sağ olun. İlçe teşkilatımızla birlikte esnafımızı ziyaret ediyoruz.
En güzeli.
Ali Bey ilçe başkanımız.
İyi maşallah.
Sen de mi Karacasöğüt?
Aynen.
Aynen. Hangi mahallesi?
Bayır Mahallesi.
Bayır'da. Bayırlılar burada.
Genelde bugün hep bayırlı buralı.
Yani, yok, şey var. Neydi?
Söğüt'ten, Ovacık'tan.
Ovacık'tan var. Öbür tarafta Ovacık'tan var.
Değişiyor.
Değişiyor.
Mesela bizim bunu bir pazar bir de salı var bizim. Üç gruba ayrıldı pazar.
Salı günü de var mı burada pazar?
Evet. Salı, perşembe, pazar. Üç gruba ayrıldı. Belediye bize mesaj atıyor, biz ona göre geliyoruz. Bak sıramız geldi.
Ha, ona göre Anladım.
Evet, üç grup halinde.
Bu bal kendiniz mi?
Kendimiziz. Bizim Karacasöğüt bal
Bilirim, bilmez miyim? Bizim oralarda öyle. Ben Milaslıyım.
ha, orada aynı.
Bizim orası da aynı.
Onlar çiçek genelde.
Çiçek. Ne? Burada mı yoksa nereye götürüyorsun arıyı?
Arılar yukarı gidiyor. Kayseri Pınarbaşı'na kadar gidiyor. Bunlar bizim oranın Karacasöğüt'ün balları, çam balı.
Karacasu, çam balı.
Evet.
Bal dediğin çam balı. Değil mi?
Evet, evet, en güzel.
Sen hangisini seviyorsun? Çam balı mı?
Çam.
Çam balı. Biz Muğlalılar öyleyiz biraz.
Evet.
Değil mi? Çamdan şarkı. Allah bol kazanç versin.
Amin, amin. Cümlemiz.
Görüşürüz inşallah.
İyi, inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi hayırlı günler.
Hayırlı işler. Ali Bey'le tanışıyor musunuz? Ali Bey ilçe başkanımız.
Evet, gördüm, gördüm maşallah.
Bu Toksoy Petrol var. Onun sahibi Ali Bey.
Evet, evet. Evet.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Tamam, görüşürüz.
Sağ olun. Ben Orhaniye'nin yerlisi misin?
Yok Ferhat 3, 7.
Bu
Aldırmadan.
nasılsınız? Sağ olun. Metin Ergun, İYİ Parti Muğla Milletvekili. İlçe teşkilatımızla birlikte esnafımızı ziyaret ediyoruz. Hadi bakalım. Allah bol kazanç.
Nazım abi 2 Kasım buz versene be.
Alınmaz. Her şey alınmaz. Bundan emin olun. Evet, evet. Yani işin kötü tarafı, yani ne satıldığını bilmiyoruz, ne kadara satıldığını bilmiyoruz. Böyle bir ülke olur mu? Değil mi? Metin Ergun, Muğla Milletvekili. Ali Bey ilçe başkanımız. Sen de mi Karacasöğüt?
Evet. Hep sıra Karacasöğüt.
Ya işgal etmişsiniz pazarı. <laughs> Görüşürüz inşallah. Sağ olun. İYİ Parti Muğla Milletvekili. Nasılsınız, iyisiniz? İlçemize şeref verdiniz efendim. Metin Ergun, İYİ Parti Muğla Milletvekili. İlçe teşkilatımızla birlikte esnafımızı ziyaret ediyoruz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl pazar?
Allah bereket versin.
Allah bereketini artırsın. Sen de mi Karaca'sın?
Evet, bu sıra biz komple devlet sözlüyoruz.
İşgal etmişsiniz burayı.
Öyle denk gelmiş.
Kaç yaşındasın?
20.
Ha, 20. Okuyor musun yoksa?
Yok, lise bitti, üniversiteye gitmedim. Ama işimiz çok, arıcılık var. Babam arıcı.
Arıcı. Bal nasıldı bu sene?
Bal bu sene çok zayıf.
Çok zayıf.
Geçen seneyle yarı yarıya yani, öyle söyleyeyim.
Şeyi nereye götürüyorsunuz? Arıyı nereye götürüyorsunuz?
Arı kendi köyümüzde, bir de kıran, bal için kırana getiriyoruz. Yaylada da Isparta'ya gidiyoruz. Isparta, Afyon, o taraflar.
Çok uzağa değil. Sivas, Sivas.
Yok yok, öyle.
İsim neydi?
Hakan.
Çok memnun oldum. Ali Bey ilçe başkanımız. Merhaba Toksoy. Toksoy Petrol var bilirsin belki. Bakan partimize bekleriz, çayımızı içmeye.
Bakalım inşallah.
Görüşürüz. Allah bol kazanç versin. Sağ olun.